Kadınlardan biri diye az önceki derste didaktik bir katkıda bulunarak sabrımı taşırdığında, ben de aynı şekilde saldırganlaştım. Herkesçe malum olaya, bir kadının yaşamının bazı anlarında kendi iradesi ve deneyimi dışında gizemli güçlerin etkisinde kalır şeklinde olumsuz yaklaşmak, aslında yalnızca kendi içgüdümüze ve doğamızın şeytani yönlerine karşı duyulan korkuyu ifade ediyor. Kolayca baştan çıkarılanlara göre kendini daha güçlü, daha akıllı ve daha temiz hissetmek bazı insanlara haz veriyor olmalı. Diğer yandan, ben şahsen bir kadının özgürce ve tutkuyla içgüdülerinin peşine takılmasını, genellikle alışılageldiği üzere, kocasının kollarında onu kapalı gözlerle aldatmasından daha dürüst bulurum, dedim. Aşağı yukarı böyle şeyler söyledim. Alevlenen sohbet sırasında diğerleri Bayan Henriette'ye saldırdıkça, onu daha büyük bir heyecanla savundum, doğrusunu söylemem gerekirse iç dünyamın sınırlarının çok ötesine geçerek yaptım bunu. Bu heyecan her iki çift için, öğrenci jargonunda kullanıldığı gibi, hodri meydan anlamına geldi. Kendi içlerinde pek uyumlu olmasalar da, kuartet gibi dayanışmacı bir ruhla öfke içinde bana karşı saldırıya geçtiler. Öyle ki adeta bir futbol maçında elinde kronometre tutan hakem gibi orada oturan güler yüzlü yaşlı Danimarkalı, zaman zaman yumruğunun tersiyle uyarıcı anlamda masaya vurmak zorunda kalıp, "Gentlemen, please," demek zorunda kaldı. Fakat bunun etkisi her seferinde çok kısa sürdü. Beylerden biri arka arkaya üç kez sinirden yüzü kıpkırmızı kesilip oturduğu yerden ayağa fırladığında, karısı onu bin bir zorlukla yatıştırdı. Sözün kısası, bir 10 dakika böyle geçti. Eğer MRSC aniden uzlaşma sağlamak için ılımlı bir tavırla tartışmanın tansiyonunu düşürmeseydi, sohbet kavgayla biterdi. Soylu, yaşlı ve ak saçlı İngiliz kadın oylama yaparak seçmemiştik ama o masamızın onursal başkanıydı. Yerinde.